Numara yapıyor hergele, numara yapıyor hergele, numara yapıyor. Hala numara yapıyor. Bana bak, bırak bu adi numaraları. Pazar günkü maçta bir gol yersen Allah'ıma kitabıma dumdum kurşunuyla parçalarım beynini, anladın mı inek?
Ulan geçsene kaleye!
Ne yapacağız kalede?
Ispanak ekersin, iyi mi?
Ebe gümece eksem olmaz mı? Bizim manavda daha pahalı. <laughs>
Başlatma şimdi! Geç kaleye!
Antrenörle atışıyor. Takımın moralini bozacak. Ne oldu bu çocuğa böyle?
Bırak şunu Allah aşkına.
Ekranda renkler karıştığı için takımlar forma değiştiriyorlar.
Aa, Şaban! Vay canına! Beni Almanya'ya gidiyorum diye kandırdı.
Ne Şaban'ı abla? Bülent o ya! Kaleci Bülent, kaç milyona transfer ettiler onu?
Ulan Şaban! Ben sana gösteririm gününü.
Ay aslanım damat! Bak gördün mü nasıl da eliyle oyun kuruyor.
Evet, evet.
Aslanım damat!
Ey babam ey, kesmece bunlar, kesmece! Allah!
Aman damat!
Eşol eşek! Arkadan niye karpuz atıyorsun? Hayvan ol hayvan!
Küfredersen atarım dışarı.
Astır ulan! Hürriyet kartı mı? Ne olacak yani, bende de var. <laughs>
Bak bak Allahsıza bak, yakacak çocuğun başını.
Maçtan sonra görürüm ben o hakemi.
Bak gene üzerime geliyor. Fena olacak vallahi. Ulan üstüme üstüme ne atıyorsun? İt oğlu!
Küfür etme Bülent abi.
Eşol eşek! Hep kafama atıyor topu ya!
Hocam bak ne diyor hocam!
Oo, penaltı verdi! Ulan Allah kahretsin seni İbni hakem senin!
Şimdi gösteririm kırmızı kartı ha!
O hangi gazetenin acaba?
Moralimi bozuyor hocam. Çal düdüğü de zımbalayayım şunu. Nasıl olsa geçireceğim, hiç merak etme Bülent'ciğim.
At ulan! Bizim karpuz sergisinde senin gibi beşini havada yakalamışım ben. At bakayım hadi.
Ey aslanım benim be, aslan damadım benim!
Aslanım, aslanım! Maçtan sonra süper prim benden be!
Hop hop, parayı bana ver, ben veririm. Maça getirmek için biraz masraf oldu. Çocukların aylıkları falan da var. Karala bir çek bakalım.
Ama abicim...
O kadar.
Ne kadar?
100.000 kadar.
Gel Bülent! Çekil be nişanlım değil mi? Şaban! Şaban!
Ayşe!
Şaban!
Ayşe!
Kimdi bu bağıran şıllık?
Ayşe sözlüm.
Bırak bu pis şakaları, yoksa beynini dağıtırım.
Dağıtamazsın, bende beyin yok ki. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Yarım saat sonra dünyanın en ateşli aşkını yaşayacağımız bir yere. Sadece sen ve ben.
Gene mi şey yapacağız?
Hı hı.
Öyleyse çek tabancayı vur beni.
Eşek herifler, sersemler! Demek kaçırdınız elinizden!
Abicim Zeliha abla bugüne bugün sözlüsü.
Daha kötüyü alan ayı, pişpirik oynamaya kaçırmadı ya kızı, o kadar!
O değil abicim, kız onu.
Bak hala konuşuyor it oğlu it, o kadar! O kadar! Alo, kim? Bahçıvan mı? Ne bahçıvan ulan? Ha, Kadir sen misin, söyle! O kadar!
Biraz evvel bir delikanlıyla geldi. Yo yo yo, korkulacak gibi değil. Salağın teki. Ama ne olur ne olmaz haber vereyim dedim size.
Allah kahretsin! Bizim yazlık eve kaçırmış kızı! Ulan it, ölümlerden ölüm beğen! O kadar! O kadar!
Canım. Çıkar ceketi. Gömleği de. Atleti de. Hadi.
Nerede ulan o it?
Abicim!
Nerede ulan o it?
Abi, vallahi ben bilmiyorum!
Abi.
Ya. Ne ulan o?
Biraz önce yağmur yağdı da abi.
Sana söylemedim mi ulan elin kız kardeşimin eline değmeyecek diye?
İftira, elim değmedi. Başka bir yerim değdiyse bilmem. Sorumluluk kabul etmem.
Manda! Plümürlü Hakkı'ya yaptığınız gibi kısa kesin, acı çekmesin, o kadar!
Abicim, ne olursun!
Ulan senin abinin ben...
Ulan yeni çıktık maçtan, hemen antrenman olur mu oğlum?
Merak etme, kurtuluyorsun. Son antrenmanın olacak.
İnşallah senin de son nafakan olur. Ulan bir gün düşersin elime.
Son bir arzun var mı?
Var, kar helvası yemek istiyorum.
Karın yağmasına 5 ay var.
Bekleriz, acelen ne eşyol eşek?
He, kes! Dikkat! Nişan al!
Durun!
Durun! Erkeklik ve incelik öğrenin ulan hayvan herifler! Sizin içinizde ve önünüzde kız beni zorla kaçırdı demeyi erkekliğe yediremiyor. Erkeklik uğruna ölümü göze alıyor. Helal olsun sana be! Öpeyim damat! Öpün ulan! Ah! Tam bana damat olacak adamsın be!
Şimdi de sana mı başlık parası arayacağız?
Ha, hemen hazırlık yapın. Eve gider gitmez nişanı yapıyoruz.
Nişan mı?
Meraklanma damat, düğünü de hemen maçtan sonra yaparız. O kadar.
<laughs> Canım!